Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik hem de sağlıklı yemek pişirmenin kolaylıklarından bahsedeceğim. Bunun için yanımda Hiking airfry var. Bu airfryer'ımızla birbirinden çeşitli leziz yemekler hazırlamak artık çok daha kolay. Yüksek hızlı hava sirkülasyon teknolojisiyle donatılan Hiking airfry, hiç yağ kullanmadan ya da çok az yağ kullanarak yemeklerinizin pişmesini sağlıyor. altı litrelik geniş haznesi ise yemeklerinizin yapışmasını engelleyecek şekilde üretilmiş. Gövde malzemesinde ise paslanmaz çelik tercih edilmiştir. elli ila iki yüz derece aralığındaki sıcaklık ayarı bulunan airfryer'ımızı sekiz farklı pişirme modunda kullanabiliyorsunuz. Patates kızartmasından kızarmış tavuğa, sebzelerden tatlılara varan birçok lezzeti deneyimleyebilirsiniz. Hadi gelin Hiking Airfryer'ımızı hep birlikte yakından test edelim. Görmüş olduğunuz gibi hiç yağ kullanmadan fazlasıyla lezzetli yiyecekler hazırladık. Ben sonuçtan gayet memnun kaldım. Sizler de bu lezzetleri deneyimlemek için Hiking Airfryer'ımıza geç kalmayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle Evkur'dan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan bağlantıyı ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.